Hey, bu dediklerimi iyi dinle olur mu? Çünkü ben bayağı sıkıldım burada. Aha. Timsah gözyaşı dökenler ve de arkamdan sürekli ötenler. Gülmemi isteyenler varsa yaklaşsınlar, çünkü boştan gitmeler boş yerlere sürükler. Kürekle açtık mezarları, altta kaldı ezilenler, rap isteyenler bizdenler. Elimde ne vardı rapten başka, bir de zindan. Sonuçta çok savaştık bu yolda, korkma adalet sadece lafta. Meteliksiz gezdik bu sokaklarda, başımız dimdikti. Eğilmedik, pislendik, yenilmedik, gitmedik. Gelen giden belli değilden başka diyeceğim var mı hakkımda? Aklımda tuttuğumda bizden iyi misiniz? Siz kimsiniz? Bir bildiğimiz adamlardan döneksiniz. Yediği kaba pisleyip rap dersiniz. Rap dersi istiyorsanız siktirip gidersiniz. Dersiniz bensem neyi istediğinizi bilirsiniz. Ben pop ya da caz yapmıyorum. Ona göre senin gibi herkes abi deyip yalamıyorum. Ben rap yapıyorum her biçim, Kürt falan da değilim. Açıklama bekliyorsan dantellini giy gel yanıma. Bin ton yalama, nefretle bakıyor suratıma. Gazı kesmem dilim F bir otobanda. Çekiyorsun içine nefes beleş. Burası ölmek için güzel kafes. Çekiyorsun içine nefes beleş. Burası ölmek için güzel kafes. Son ses müzik, koz benim elimde ezik. Dost, etik mesele kesik kıçını kesele. Laf çarpıyorum sadece keyfimden, elletme. Lirikleri koy cebine, paradan değerli kelime. Ele güne malzeme zindana muhasebe tutamaz cariye. Derdime çare Nescafe ya da fondip gecelerde. Ümit bekle amdan yandan gidiyor. Yosmam küsmem ben tabi kancıklara koşmam. Osman gülen biri, kande sert sikici, dert giderici. Beklediğinden asabi biri. Dinlediğin nefreti boka saran günleri yazmadı kalemi. Zaten böyle oldu işler. Yaşına bakmadan labalilikler. Katilleri salmayayım sokaklara hayli sakinler. Biz cani siz gibi hakim beyler. Beş kuruş etmeyen suratınızı kim neyler? Ben gerçeğim, siz kimsiniz?